Herkese selam, ben FBA, Fadime Banu Akbez. Bana Banu deyin lütfen. Hadi sırasıyla Dolar Türk Lirası, Euro Dolar, altın, Bitcoin ve Ether hakkındaki özel haftalık teknik analizime geçelim. Dolar Türk Lirası geçen hafta doji formasyonu yaptı. Artık herkes bu ne demek biliyor, değil mi? Bilmeyenler ne demek olduğunu nasıl öğreneceklerini videonun sonundaki kısımda bulabilirler. Piyasadaki bu kararsızlık ralliye mi düzeltmeye mi sebep olacak, dikkat etmeli. Bu hafta 18.83-18.74 üzerinde 18.85-18.88 bölgesi denenir ki burada 19.10'a rally mi olur yoksa 19.20'ye düzeltme mi olur görelim. Destek 18.56 seviyesinde. 19.64 yakında tarih mi olur? Euro dolar geçen hafta beklediğimiz gibi yükseldi. Bu hafta 1.0836 üzerinde 1.0860 kırılır ve sonra 1.0906, 1.0936 denilir. Ki burada 1.10.30'a rally mi yoksa 1.0605'e düzeltme mi olur? Destek 1.0714 seviyesinde. 1.09 üzerinden döner mi? Altın geçen hafta 1938'de zirve yaptı, sonra döndü ve biz de 1935-1940 aralığından dönmesini öngörmüştük. Bu hafta 1920 altında 1912 kırılır ve sonra 1896 denilir ki burada alıcılar 2535'teki hedefimize yolunda 1953-1966 civarına yönü tekrar çevirecektir. Alıcılar nerede devreye girer? Bitcoin geçen hafta beklediğimiz gibi rally yaptı. Hatta zirvesi 23.353'te gerçekleşti. Bu hafta 23.066 üzerinde 24.145-24.857 aralığı denenir. Ki burada ya 26.915'e rally ya da 21.270-21.445 civarına düzeltme yapar. Nerede rally beklemeli? Ether geçen hafta 1678'de zirve yaptı ki 1647-1674 arasında bir rally'e dikkat çekmiştik. Bu hafta 1660-1682 bölgesi üzerinde 1720-1788 aralığı denenir. Ki burada ya 1850-1860 civarına rally ya da 1540-1515 aralığına düzeltme yapar. Nerede rally beklemeli? İzlediğiniz için teşekkürler. Pazar akşamları Türkiye saatiyle 11'deki ilk gösterimleri her zaman birlikte izlemeyi heyecanla bekliyorum. Unutmayın, istek üzerine videoda kullandığım bazı temel terimleri Instagram hikayelerimde netleştirmeye başlamıştım. Profilimdeki terim adı altında öne çıkanlar kısmında da bu hikayeler kaydoluyor, takipte kalın. Ayrıca analizler artık İngilizce videodaki 18 altyazı ile birlikte toplam 20 dilde. Bu dillerin listesi aşağıdaki açıklama kısmında. Başka bir dilde de altyazı olmasını isterseniz haber verin. Lütfen kaydolmayı, yorumlarınızı paylaşmayı, çevrenize yollamayı, beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için hatırlatıcı kurmayı unutmayın. Hoşça kalın.